Peki neden böyle bir anket yapıyorsun? Yani nereden çıktı bu? Yoksa hani çünkü gün sonunda baktığın zaman üç aşağı beş yukarı şirket, ajans sahipleri ya da işte ajans başkanları bilmiyorlar mı ne kadar zam yapacaklarını?
<laughs> Hı hı. Hı hı. Hı.
Niye böyle bir şeye şu anda özellikle çok ihtiyaç var?
Biliyorlar da biz e, danışmanlığını yapıyoruz dedim ya bu işin. Biz eninde sonunda bu işi bize soruyorlar ve işte markaya bir e, ekip yapısı çiziyorsun. Sen işte bir direktörle çalışmalısın, iki menajer, menajerin altında şöyle şöyle şeyler olmalı, title'lar. Bu arada İngilizce ya da Tü- Türkçe de konuşabiliriz. Hem titreleri ya da title'ları ya da e, gelecekteki slaytları. E, ama bunları sorduklarında da mesela bazen bizimle birlikte de personel arıyorlar ve yanlış personele yanlış maaşı veriyorlar. Bu iki sebep de olabilir. Birincisi az maaş verip kimseyi alamıyorlar. Diğeri çok maaş verdiklerinde öyle bir maaş dengesizliği yaratıyorlar ki çalışan arkadaşlarımız ajanstan ya da markadan yanlış bir maaşla diğer şirkete gidiyor ve sürdürülebilir olmuyor. Şirket üç altı ay sonra arkadaşın görevine son vermek istiyor. O arkadaş atıyorum iki üç yıllık şirketini, belki daha uzun süre çalıştığı şirketi bir maaş ya da bir para uğruna bırakmış oluyor. Bir hayal peşinde koşuyor. Bu noktada kaç para vermeliyim, maaşlar ne olmalı, e, ortalamalar nedir filan diye sorarken yaklaşık dört yıl önce ya da üç yıl önce biz dedik ki bu işi bir araştıralım. Bir de enflasyondan dolayı o kadar hızlı gelişiyor ki ve değişiyor ki ben bile bazen duyduğum maaşlara şaşırıyordum. Yani sen bu maaşı nasıl alıyorsun, neden alıyorsun? Çünkü bir personele maaş verirken o personelin maaşından, ki brüt olan maaşından daha fazla bir tutarda iş katmasını bekleriz şirketimize. Bu her şirket için geçerli. Network olsun, mecra olsun, e, önümüzdeki ajanslar, markalar olsun. Ama öyle bir paraya geçiyorlar ki bazen Allah Allah diyorum, yani bu işte bir hesap kitap hatası mı var? Derken biz bu işin araştırmasına başladık. İlk anketlere yüz iki yüz kişi katılıyordu da çok mutlu oluyorduk. Şimdi sekiz yüz kişi katıldı. sekiz yüz dijital pazarlamacı katıldığında tabii ki e, çok geniş bir örneklemde artık bütün rakamlar bir yerde oturmaya başladı. Bu da neden yaptığımızın biraz cevabı oldu. Çünkü bu konuya ilgi demeyeceğim. Çünkü biz bu işten bir T L bile para kazanmıyoruz. Ama bu işte bir beklenti var. Ve sektöre bu olay artık, yani bu anket bir ışık tutan, yol gösteren bir çalışma oldu. Ve bunu yapmaktan artık hem keyif alıyoruz hem gurur duyuyoruz. Çünkü bunu ne mecralar yapıyor, ne markalar yapıyor, ne başka şirketler yapıyor. Bağımsız bir şirket yapınca da bir anlamı, bir değeri oluyor. Çünkü az önce söylediğim gibi benim bu işten ne markadan, ne ajanstan, ne mecradan herhangi bir çıkarım ya da bir şeyim yok. Bizim şirket işe yerleştirmeyi de kendisi yapmıyor. Yani headhunter'lık da yapmıyoruz. O yüzden bu araştırmayı yapıp anonimleştirip, zaten ankete katılanlar biliyordur, kullanıcının yani katılımcının adını soyadını da almıyoruz. Mail adresini almıyoruz, çalıştığı şirketi almıyoruz. O yüzden tamamen anonim bir anket olarak yapıyoruz ve yayınlıyoruz.
Burada bence işverenler kadar ekipler için de uzmanlar için de çok kıymetli bir nokta var.
Hı hı.
Çünkü dediğin gibi eğer sen yüksek bir maaşla geçiş yaparsan senden bir beklenti de oluşmaya başlıyor.
Hı hı.
Yani çok yüksek bir brüt maaş aldığın durumda sen istediğin kadar ben aynı işi yapıyorum de, istediğin kadar ya ben zaten bu işi yapıyordum siz beni aldınız de, fark etmiyor.
Hı hı.
Senin de orada bir sorumluluk sorumluluğun oluş, oluşuyor ve senden bir beklenti artıyor.
Evet.
Eğer sen bu beklentiyi karşılayamazsan haliyle e, eninde sonunda yollar ayrılabiliyor. Yolların ayrılması da problem değil. Bu sefer sen artık bir yükseldin, kademe atladın. E, yüksek maaş beklenti var, yollar ayrıldı. Eğer sen sektör ortalamasını bilmezsen bu sefer bir sonraki gideceğin yeri bulmakta çok zorlanıyorsun. O yüzden o kariyer planlamasını yaparken de bence bu verilere şeffaf bir şekilde e, hakim olmak önemli. Biz eski zamanları hatırlıyorum. Hep eşe dosta arkadaşlara sorardık. Ama örneklemimiz böyle beş altı kişi olurdu. Çok küçük olurdu.
Hı hı.
E beş altı kişiyle de bir yere varamıyorsun. Ya da tam tersi negatif bir anlamda yere varıyorsun. Çünkü duyuyorsun ki diğeri çok daha yüksek bir zam almış. Bilmiyorsun. Belki sadece o daha yüksek zam aldı.
Bir de sektörde hep yüksek maaşlar konuşuluyor. Yani m- sektörde yaklaşık üç bin kişi olduğunu tahmin ediyoruz ama sekiz yüz kişi bizim ankete katıldı. Okey. Fakat mesela bir kişi bir şirkete çok yüksek bir maaşla geçsin. Farazi söylüyorum, yetmiş bin net yerine yüz bin netle geçsin. Herkes o kişiyi parmakla gösteriyor. O yüz bin aldı, ben de almalıyım. Ya o çok spesifik bir örnek. Yani e, yanlış bir transfer olabilir ya da çok beklenen bir transfer olabilir. Rakibe karşı yapılmış bir transfer olabilir. Ama az önce senin de söylediğin gibi sürdürülebilir değil. Çünkü şirket bu maaşı vermekte zorlandığında ben defalarca gördüm. Yani bir kere, beş kere, on kere değil. Yüksek maaşta o şirkette takılıyor. O title'da ve o maaşta bir yeni bir yer arıyor ve o yeri bulamıyor. Çünkü kimse o maaşı çok uzun süre vermiyor ve bu gerçekten yılların aldığı yerler gördüm. O mutsuzluğun içinde, o iş beklentisinin içinde sırf o maaştan daha fazla maaş ya da aynı maaşı bulamıyor diye geçiş yapamıyor, o mutsuzluğun içinde duruyor.